Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün sizlerle Survival serimize devam ediyoruz. <laughs> Yanımda Yusuf olacaktı. Biz 0.14.0'ı indirdik. Da yan yana gelemiyorduk. Yusuf olmayacak artık, ben tek devam edeceğim. Merhaba de lan. Merhaba de lan. Yusuf. Lan. Ben şimdi 13'ü indirmeye çalışıyorum. 13 nokta.
Diyor.
Ben sadece olmayı.
Diyoruz.
Abi beyler, biz kaç gündür video çekmiyoruz?
2 hafta oldu.
2 hafta neredeyse çok çok çalıştık. İşte böyle yaptık. Böyle bir yer yaptık işte beyler.
Ben yapmadım.
Sen yapmadın, ben yaptım tabi. İşte şöyle güzel yerler yaptım.
Kim yaptı sen?
Ben yaptım.
Ya.
Tamam hadi sus. Böyle güzel yerler yaptık işte.
Hep sende olduğu için yemin ediyorum. Bir daha sana video çekersen benim adım ne olsun?
<laughs> Zaten çekemiyoruz. Abi bugün depo yapacağız beyler.
Hay ben böyle interneti.
Şimdi ben gezdireyim. Burayı biliyorsun zaten ilk bölümden de. Odamız.
Arkadaşlar orası benim odam.
Evet, benim odam.
Diyor diyorsun ona.
Burayı da öylesine bir yer yaptık işte.
Mutfak olacak orası.
Ben yaptım. Abi burası
Hayallerimizin gücü olacak. Orayı ben tasarlayacağım.
Tamam. Gelebilirsin. <laughs> Burası
Gelebiliriz. 13.1 indiriyoruz.
da depo. 13'ten 14'e giriliyor mu ki? Giriliyor mu?
Girelim.
Giriliyor mu?
Arkadaşlar bunun altına yazın. 13'ten nokta şey inelim.
Evet, aşağı gidiyoruz. Burası birinci maden. Hemen girelim. İşte böyle aşağı doğru gidiyoruz. Burada bir şeye ihtiyacımız oldu mu?
Arkadaşlar onun ben biliyorum yapım nasıl.
Neydi? Neydi?
Chest.
Chest'in neydi?
Ya indirsene lan şeyi.
Minecart'ın içinde chest'ler olur ya. Ben uğraşamam Yusuf. Videodayım.
Ha.
Minecart'ların içinde şey oluyor ya.
Hayır ben böyle 2 dakika
Chest'ler işte onlardan. Sus Yusuf. Konuşuyorum şurada. İşte onlardan şey yapacağız. Burası da ikinci maden.
2 dakika gidip geliyorum.
Nereye?
Şöyle 2 dakika.
<laughs> Wi-Fi'ye bağlamışız.
Sana orası benim.
Tarım bahçesi. Şöyle işte. Ne?
Arkadaşlar o kadar uğraştık ki Cihat abinin şeyine.
Kimin?
Onu ne?
Botanik bahçemize giriyoruz işte. Evet.
Arkadaşlar bir baksanıza kaç kere kazdık.
Botanik bahçemiz de böyle. Ben sana dedim ya, sürpriz olan yer burasıydı işte.
Ne olacak?
Burası da şey olacak. Tarım bahçesi.
Ben uğraşamam ona.
Arkadaşlar. Aa, ben limon getirmedim lan, dışarıya çıkacağım zaten.
Aa evet, limon. Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyoruz.
Evet. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyorum.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Limonu getirdim.
Arkadaşlar çoktan gelmiş.
Wow, ben limonu seviyorum ben ya.
Cadı bu 13
<laughs> Ben dışarıya çıkmıştım.
yedin mi?
Yiyecek toplamıştım yola. Yemek.
Nerede?
Ha orada yok.
Ha, ben de olsam arkadaşlar canlı yayın olacak. Facecam. Cihat abi.
Aynen freske. Buna Yusuf.
Fake'lerim.
Sen ne troll adamsın lan sen.
Arkadaşlar videonun sonunda benim sürprizim olacak. Onu Cihat abi çok sinirlenecek ama neyse.
Yusuf. Oğlum ne troll adamsın lan sen, burayı niye kapatıyorsun?
Ben kapatmadım ki.
Troll, troll. Trollen, trollen Yusuf.
Hayaletler kapattı. Trollci.
Ben dışarı çıkıp ne toplasam? Ha ben ağaç toplayacağım.
Arkadaşlar.
Ben hepsini
Hepsini yemiş baksana.
şey çevirdim.
Benim şeyin içerisinde var olacak. Arkadaşlar ben burada 14'ü niye indiremiyorsun?
Yok. Yok. Lag yapma. Pardon, <laughs> pardon arkadaşlar.
Bende
Mesaj geldi.
Bende de oluyor. Aa, benim kaskım.
Aşkın. Aa, burada 10 tane var senin ama çıkmam lazım.
Kaskım. Aşkım şöyle şey. Hadi be.
Sen indiriyorsun.
O öyle bir kastırıyor ki basıyorum kastırıyor.
Böyle <laughs> diyeceğim birazdan bakayım ama akşam yok. Akşam değil.
Arkadaşlar ben indirdim ama
Evet arkadaşlar, dışarısı da böyle değiştirdim.
çok hemen limonu yiyelim.
Aa, çok kötü olmuş. Az önce beğeniyordun. Diyordun Cihat abi ne güzel. Bana da yapsana. Ne güzel olmuş lan gerçekten.
Güneşe baksana.
Evet beyler, limonu yiyorum.
Arkadaşlar siz facecam istiyorsanız facecam nasıl yapılıyor? Ben de oynayayım biraz. Arkadaşlar.
Daha.
Evet arkadaşlar. Aa, bunu nasıl zıplıyorum? Ha, oradan zıplıyorum.
Of. Çok güzel değil.
Öf, çok pis koktu lan.
Ama o ne lan, uçak mı var yukarıda?
Hani yok ya.
Bakayım güneşmiş.
Yalnızca bir defa diyoruz arkadaşlar. Hemen 13.1 indiriyor.
Ben <laughs> yine dışarıya çıkacağım. Şey yiyeceğim. Ay. Bu ne ya?
Ana.
Arkadaşlar.
<laughs> Ağaç nasıl sallanıyor? Rüzgardan.
O şey ya. O sword mode.
Çok çok lag yapıyor.
Tamam. Değil mi?
GG olduk.
Yok. Arkadaşlar ben de ne çeksem?
Şunu şuraya alayım da bari.
Ben kafa topu çekerim ben.
Onun ne? Onun ne?
Aha.
Çek bana ne? Minecraft çekmeyeceksin artık.
Çünkü kim dedi lan?
Bari gün koy.
Bak.
Pazartesi Minecraft.
Dur hemen başlatmayacağım.
Salı kafa topu. Sesini kapat. Videomun için.
Evet. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Benim adım Yusuf. Orlina kafa topuyla beraberiz.
Yanında
Yanımda Cihat abi var. Cihat abi hoş geldin. Ama ben de oynamıyor.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir sorun yüzünden, bak ufacık bir sorun yüzünden o kadar şey oldu ki. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bana para gönderin.
Mal mısın oğlum ya, ne parası? Saçma saçma.
Yo oyunda. Oyunda
Oynayanlara da seslen bari salak.
evet, oyunları sesleniyormuştum.
Oynayanlara.
Arkadaşlar çok iyi oynuyorum.
Aa, bunun hilesi de vardı.
Ne hangi lan?
Malonun kafa topu. Para hilesi. <laughs> O Hero'nunkini gitmişti.
Aha kaldık la. Dur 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 dur.
Bir de lag yapıyor değil mi?
Donduruyor ya. Değil mi ya? Ben de buzlandırıcı lak yapıyor. Arkadaşlar bu 10 dakika olabilir.
40 tane yeter. Beyler Yusuf kendi kendine konuşuyor, takmayın. Çok saçma bir video olacak. Oo, güneş çok güzel be. Çok saçma bir video olacak işte.
Arkadaşlar başka videolar çekmeyi.
Bu saçma videonun hatırına... Aa, Creeper, Creeper, Creeper patlama, patlama abi sen.
Cerem o Creeper, Creeper değil.
Creeper diyorum, ne diyorum ben?
Creeper.
Creeper.
Sen Creeper diyorsun.
Creeper.
Bak öyle diyorsun, bak öyle deme.
Creeper'ın et öf videonun içerisinde.
Creeper.
Ya tamam tamam sus. Creeper.
Creeper.
Ceneper.
O İngilizcesi. 4-5 ben yeniyorum arkadaşlar. 5-5. Adam da iyi oynuyormuş ha. Arkadaşlar ben adımı değiştireceğim. Oyun dünyası yapacağım. Oyun dünyası güzel mi?
Salak. Oyun zamanı yap bari.
Güzel mi? Ya, oyun zamanı yapın. Ben oyun dünyası yapacağım. Arkadaşlar o ad güzelse yorumlara evet yazın. Ve beğenmeyi unutmayın.
Ya bir tane yorum yok.
Tam yorumları yazın diyoruz. Arkadaşlar
Ben süper bir şey aklımda var. Şimdi şöyle olmadı.
odun yine dışarı çıkacak. Odun israf etmek dışarı çıkmak demek.
Odunu israf etme. Dışarı çıkma. Odunu israf etme.
Sus Yusuf. Sen konuştukça batıyorsun.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şaka tadına. Bakalım arkadaşlar kaç olmuş? 63 olmuş.
Kafa topu oynuyorsun. Bana bir de odun lazım. Normal.
Klon yok. Klon konusu görünmezlik. Ters yön büyük kafa. Arkadaşlar en çok kullandıklarım görünmezlik değil de ne kullanıyorum lan arkadaşlar?
Yusuf kuş sus. Kuş diyorum ya, sus ya. Sus motoru sus. <laughs>
Şu 3 nokta ne lan?
Ya Bera benim canım çok güzel, çok limon çekti. Özür dilerim.
Arkadaşlar ama videoda insanlar
Aa bir dakika bir dakika.
ne?
Yusuf sen de kafa topunda yenilirsen limon yiyeceksin.
Tamam. Arkadaşlar cezalı limon. Şimdi Catar'ın evindeyiz.
Tamam sus ya. Of.
Yenileceğim kesinlikle.
Boğazıma girdi. Çok sıcak.
Yenileceğim. Yenileceğim. Yok yenilmeyeceğim. Wow!
Beyler artık yanımıza birkaç kişi daha katılacak.
Yanımızda kim? Hakikaten mi?
İsmini vermeyeyim de benim arkadaşlar.
Kim o?
Tanımıyor musun?
Mert!
Ya sus, videonun içinde söyleme çocuğun ismini.
Çocuk o mu? Ben de yeni ikinci seriye mi başlayacaksın?
O gelebilir. Bak, Masum da gelebilir.
Ben de varım değil mi aranızda? Ben de varım değil mi?
Yok.
Görürsünüz.
Bizim eğlenceli tayfa. <laughs> Şuraya.
Görürsünüz arkadaşlar. Ben onu bir troll yapacağım.
Trollcüsün sen zaten. Beyler buna inanmayın, çok trollcü.
Arkadaşlar Bed Wars videoları gelebilir yarın.
Bunların ikimiz.
Evet. Yiyor be.
Şurası.
Aa, Ahmet Aga gelmiş lan.
Ne?
Ahmet Aga'nın gözüne benziyor. 10'a 5 yeniyorum. Kesinlikle yenilmeyeceğim.
<laughs> İnşallah yenilirsin.
Sen de zevkini yeme. Sonra bitiriyorsun limonu getiriyorum.
Zaten limon pahalı pahalı lazım.
He ya 3 lira. Kaç para? Biz niye videoda bunları konuşuyoruz lan?
Öf vallahi ya kafa gitti. Beyler pardon.
Arkadaşlar.
Çıkan yoldan bir bela geliyor.
Aha yüklendi orada. Hemen yükleyelim.
Öldüm lan.
3 tane puan kazandık.
O süper yaptım.
Evet. Arkadaşlar video durup hemen geliyorum. Evet. Yükle yükle yükle.
Merhaba arkadaşlar. Nasıl gidiyor hayat?
Sen kimsin?
Ben Gönüllerin Dünyası Yusuf Bala ana 14 nokta lan. 13'müş. Merhaba arkadaşlar. Yine gel, ben geldim. Cihat abi sen yoksun.
Ya videolarda konuşmasak olmuyor mu ya? İkimizin videosu ya.
Tamam.
Evet beyler. O bala.
Evet arkadaşlar, birinci bölümünü çektiğim seriye geldik. İkinci bölüm arkadaşlar bu.
Ben videoyu tersten bakayım da. Sonra şey olur.
Arkadaşlar tercihiniz nedir?
Oyun oynama.
Yok o değil ya. Minecraft mı çeksem, Cihat abiyle beraber mi oynasam?
Ben oynamam.
Oynamayayım sen.
Şaka mı oynayayım? Şaka yaptım.
Tamam.
Şaka yaptım lan.
Tamam olur zaten.
Yusuf. Ben kendime şarkı yazdım ha.
Aferin.
Ya döverim bak.
Evet arkadaşlar, altımızı kazıyoruz.
Beyler bu çok saygısız. Değil mi? Değil mi Yusuf? Abi sana ne diyor? Kesin yorumlarda yazacaklar.
Aha. Lan hadi yazar, bir yorum yazarlarsa ben ne olayım lan?
Saygıdeğer izleyicilerime sesleniyorum. Yusuf'un yorumun altına <laughs> saygısız yazın.
Hı. Arkadaşlar
Bu ne lan, olmuyor.
bir kapışmaya gireceğiz arkadaşlar. PvP. O ne demek siz biliyorsunuz ama Cihat abi bilmiyor.
Valla ben biliyorum.
Ne lan?
Oyun.
Pardon lan dedim.
Oyun.
You alakası değil.
<laughs> Minecraft'ta bir tane oyun. <laughs> Biliyorum oğlum, şeyde vardı.
You. Neyde vardı?
Map indirdiğimiz yerde görmüştüm. PvP.
Cihat abi bak ben kim?
PvP de değil o. PvP.
Ananı nereye geldim lan?
Kapat şurayı.
Ana lan lanete geldim lan bildiğin.
Evet, şuraya böyle olsun.
Ta nereye geldim lan? Madene geldim lan.
Sen bir tane daha çekemedim.
Evet. Yok. Şeyden nasıl yaptım, nasıl çekiyorum biliyor musun?
Ne?
Kafa topundan bıraktım kafa topunu, bunu oynuyorum.
Vay gerizekalı. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Ne çabuk!
Abone ve like atmayı unutmayın. 15 dakika oldu salak. Hoşça kalın. Bay bay.
Cihat.